Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım sevgili ikizler. Sevgili ikizler, özellikle ikizler bayanları biraz gerginlik sürecinde misiniz? Ee, burnunuzdan soluyorsunuz adeta. Sanki istedikleriniz olmamış ya da beklediğiniz olmamış. İşte yönetmeye çalışmışsınız da sözünüz dinlenmemiş. Bu yüzden biraz gerginlik gözüküyor. Lütfen sakin olun. Lütfen etrafınızdaki insanlara da biraz daha relax davranın. Çünkü aynı şekilde size davranılsa siz karşılığını vereceksiniz. Ufak tefek sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsiniz. Hatta böyle bazılarınız azıcık naz mı yapacak bilmiyorum. Dikkatli olmanızı öneriyorum sevgili yengeçler. Uzun süredir kafanızı karıştıran bazı olaylar olabilir. Bunları dert etmeyin. Sürekli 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 düşünerek kendinizi de etrafınızdakileri de sıkmışsınız. Yapmayın. Sabırla, sebatla davranırsanız, ağır hareket ederseniz, mantıklı hareket ederseniz bu sabrınızın karşılığı kat be kat gelecektir, size yansıyacaktır. Ee, parayla ilgili, işle ilgili güzel bir süreç. Yeni bir işe girebilirsiniz. Bir borç alabilirsiniz. Kredi müracaatınız uygun kabullenmiştir. Kredinizle ilgili önemli gelişmeler olabilir. Bir sözleşme yapabilirsiniz. Bir tazminat davanız varsa bununla ilgili mahkemeniz olmuştur, olacaktır ama olumlu yansıyacaktır. Her ne şekilde biraz daha relax, biraz daha e, sakin olursanız elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok gibi gözüküyor sevgili ikizler. Yeni biriyle tanışabilir, tanıştırılabilir. Özellikle ikizler beyleri aşık olabilirsiniz. Aklınızda yoktur, tanıyorsunuzdur. Etrafınızdaki insanlar da sizin birbirinize ne kadar uygun bir çift olduğunuzu söylüyordur ama siz kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorsunuzdur. Ama bir anda aşık olduğunuzu zannedebilirsiniz. Bu yüzden de böyle hani tükürdüğünü yalamak gibi olmasın. Gururunuzdan mı söylemeyeceksiniz, kendi içinizde ahlar vahlar yapacaksınız. Bence aşkta gurur olmaz, bunu söyleyin sevgili ikizler. İkizler bayanları biraz enerji düşüklüğünüz var. Çocuklarla alakalı, işle alakalı, ev hayatıyla alakalı biraz enerjinizi yoğunlaştırın. Maddi sıkıntılar olmuş olabilir. Harcamalarda biraz aşırıya kaçmış olabilirsiniz. Bunun için işte biraz zorlu bir süreç olabilir.
Zafer odaklı hedefleriniz var. Eğer vizyonunuzu genişletir, ne yapmak istediğinize karar verirseniz kısa zamanda zafere ulaşabilirsiniz. Kıskanç bir kadının göz hapsinde olan bazı ikizler burcu hanesi var. Bu kadın yakın çevrenizden biri olabilir, aileden biri olabilir, yok komşunuz olabilir. Ama gözü sürekli hanenizde ve kötü enerjisiyle ne zaman bununla karşılaşsanız bir baş ağrısı, bir dengesizlik yaşıyorsunuz. Dedim ya, bir ummadığınız anda gelecek bir aşk ve bu aşk güzel bir uzun süreli bir ilişki olarak yansıyabilir bazılarınıza. Bebek sevinci var. Bir bebek beklerken çift bebek haberi gelebilir. Aynı anda <clears throat> iki ayrı kardeşimizin bebek haberi gelebilir. Uzun süredir çocuk hasretiyle yanıp tutuşan, tedavi sürecine giden <clears throat> ama olmadı, olmayacak diye umudunu yitirmiş olan bazı ikizler e, bayanları da ummadığınız bir anda belki de bir müjdeyle karşılaşabilirsiniz inşallah. İkilemler içindesiniz, kararsızlık çekiyor olabilirsiniz. E dediğim gibi bir teklif alabilirsiniz, başka bir teklif daha gelmiştir. Ya da iş konumunuz iyidir ama bundan daha iyi bir üst konumda size bir teklif gelmiştir. Bu yönden bir bocalama var, mantıklı düşünün. Arınma sürecine giriyorsun ama dediğim gibi sakinliğini koru. Fevri davranışlardan kaç. İnsanları farkında olmadan kırıyorsun ikizler burcu. Bazen dominant yönünü ortaya çıkarıyorsun, özellikle ikizler bayanları. Ve bazılarınız maalesef sanki çocukları, yani ikiz anneler özellikle kadın, çocukları eşiyle arasında huzursuzluk varsa çocukları da babaya karşı kışkırtma yönüne gidiyor. İşte bu yanlış, bunu yapmayın. Bırakın çocuklarla babanın arasına girmeyin. Kararsızlık, karamsarlık, beklediğiniz sonucun gelmemesi biraz can sıkıntısı olabilir. Bazı kardeşlerimizin belki bir sağlık problemi gündemde. E, tahlilleri pek güzel çıkmamış olabilir. Rabbim şifa versin inşallah. Bu da sizi biraz e, üzmüş olabilir. E, aldırmayın. Allah büyüktür. Tedavi sürecimiz başlar inşallah. Kısa bir seyahate gitme durumu var. E, birkaç günlüğüne belki bulunduğunuz yerden başka bir yere gideceksiniz. Bu da size e, rahatlama olarak yansıyacak.
Yeni planlar yapabilir, yeni stratejiler geliştirebilirsiniz. Sizi üzmüş, sizi sıkmış olaylardan nasıl kurtulabilirim diye düşünebilirsiniz. Bazılarınız eliniz kolunuz bağlı, istediğiniz olmamış. Ee, belki ikili ilişkinizde, eşinizle aranızda büyük problemler olmuş. Bu da canınızı sıkmış olabilir ama kendinizi e, biraz daha düşünün. Neden olmuyor, niçin olmuyor? Böyle fevri davranmaktansa bu neden olmuyor, acaba ne yapmam gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Ve takıntılardan kurtulun. İnşallah olumlu bir sürece gidersiniz sevgili canlarım. Evet arkadaşlar, umarım güzel günler sizleri bulur. Hiçbir şey için fazla fevri davranmayalım. Fazla takıntılı olmayalım. Unutmayalım, su akar yatağını bulur. Bana ulaşmak isterseniz Ayşe Abla Official Instagram hesabımdayım. Hayvanlarımızı unutmuyoruz. Kendimizi fazla üzmüyoruz diyorum. Sizleri seviyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.